Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Turizm Yatırımcıları Derneği'nin toplantısında yaptığı konuşmada yurt dışında yapılan tanıtım faaliyetleri hakkında bilgi verdi.
Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği'nin düzenlediği Geleceğin Destinasyonu Türkiye 2022 programı Beşiktaş'ta bulunan bir otelde düzenlendi. Sektörü bir araya getiren toplantıya Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da katıldı.
Şu anda Türkiye dünyanın en etkili ve en fazla tanıtım yapan ülkesi. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın 2019 yılında kurulması sonrasında sadece devlet değil, devlet sektör el ele çok sıkı çalışmaya başladık. Türkiye tarihinde hiç olmadığı kadar yoğun tanıtım yapılmaya başlandı. Sektör profesyonellerinin yönetimi ağırlığını üstlendiği bu yapı, tanıtım başarısının ötesinde küresel krizleri de başarıyla yönetip Türkiye için fark yaratmasıyla kendini ispat etti. 140 ülkede televizyon, basılı mecra ve dijital dünya olmak üzere ana hedef pazarlarında ülkemizi tanıttık ve tanıtmaya da devam ediyoruz.
Salgından sonra önem kazanan dijital seyahat platformlarıyla işbirliği yaptıklarını bildiren Bakan Ersoy, pazarı çeşitlendirmek için yaptıkları çalışmalar hakkında da bilgi verdi.
2021 yılında 62 ülkeden 980'i basın mensubu, 480'i influencer olmak üzere 4000'e yakın kişiyi ülkemizde ağırladık. 2022 yılına çok hızlı ve etkili başladık. Bu yılın ilk 4 ayında Türkiye'nin 22 şehrinde yapılan toplam 101 etkinlikte yurt dışından getirdiğimiz 200'ü basın mensubu, 71 influencer olmak üzere 42 ülkeden toplam 883 kişiyi ağırladık. Bunların arasında tur operatörleri ve üst düzey çalışanları da bulunuyor. Bu ağırlamalar sonucu influencer erişimi 140 milyon olurken basında çıkan haberlerin erişimi ise ilk 3 ayda 9.9 milyara ulaştı. Hedefimiz özellikle hedef pazarlarımız ağırlıklı olmak üzere en az 60 ülkeden etkin basın ve kanaat önderi ile tur operatörlerini ülkemizde ağırlamak. Tüm bunları yaparken diğer yandan da küresel ve bölgesel krizlere karşı bağışıklık elde edebilmek, nitelikli turisti getirebilmek ve istenilen kişi başı gelir hedeflerini yükseltebilmek için pazar çeşitliliğine konsantre olduk. Biliyorsunuz aslında bu bizim